Merhaba arkadaşlar, bugün Tycoon oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arda ile birlikte Hair Tycoon oynuyoruz.
Evet, hayır.
Hadi Arda yürü gel, senin evine bir bakalım neler yapmışsın. Düş önüme.
Düşüyorum.
Koşman lazım. Evin orada mı?
Burada değil.
Neden indik o zaman? Karşıya mı geçeceğiz?
Hayır, geçmeyeceğiz. Hava almayalım da su alalım biraz.
Hadi gel o zaman. Ben çıktım. Burada durmuş seni bekliyorum. Nerede evin?
Burası.
Burası mı?
Hı hı.
Evet, şimdi Arda'nın evine geldik. Bakalım bir neler almış, neler yapmış.
Bak burası benim evim. Her zaman evimi tanırım derim.
Oo, bir sürü de şey almışsın Arda evine.
Ben.
Aa, şuna bak. Ne güzel Arda, adamların da çalışıyorlar.
Evet. Evet, çalışıyorlar. Müşterilerim bana memnun kalıyor.
Evet. Baksana ne kadar kalabalık. Bunların işleri bitti sanırım. Teşekkür ettiler ve gidiyorlar. Ay durun, beni itmeyin. Beni itiyor ya.
Onlar tam görünmez olup da <laughs> evlerine gidiyor.
Aa, bunların da işleri bitmiş. Evet. Ben de kendi evime gidiyorum öyleyse.
Ben bu arada görünmezlik öğrendim.
Görünmez olsana bir. Hadi ol, bekliyorum.
Şimdi göstereceğim.
Evet.
Pişt, ışınlandım bir işte böyle.
Aa,
Güle güle.
ben de gidip ben de kendi evimi böyle güzel yapmalıyım.
Çatı aldım ben.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet.
Ben de gidip evimi böyle kocaman yapacağım.
Müşteriler otomatik para getiriyor bana.
Geldim ve şimdi kendi evimi de bir geliştireceğim. Bir şuraya gelelim bakalım. Şunu da alalım. Adamım geldi. Evet, ilk müşterim.
Ben müziği kapattım.
İyi yaptın. Bunların hepsine para istiyor. Evet.
Şu müzik aletinin altında.
Hadi git güle güle. Hoşça kal. Ver paramızı. Şunu bir alalım bakalım onun verdiği parayla.
<laughs>
Şunu da bir alalım.
Bay bay.
Bay bay. Evet.
O da güle güle dedi. <laughs> Beyaz yapıyor hep de kızların saçlarını.
Bekleyelim bakalım bunlar da işlerini bitirsinler. Evet. Aa, bembeyaz oldular.
Evet, bembeyaz.
Çok güzel.
Çok güzel. Yani ben bir tek rengimi tam değiştirme yerimden mavi yaptım.
Evet. Şimdi bunu da alalım.
Mavi renkleri severim artık.
Mavi mi yaptın rengini?
Evet.
Süper.
Bak.
Az sonra gelip tekrar senin evine bakacağım Ardacığım. Bir şuradan paralarımı toplayayım.
Ben de kaçırırım mavi rengime bakarsan.
Ve diğer berberimizi de aldık arkadaşlar. Bunu alalım. Aa, çiçek aldım.
Çiçek.
Evet. Bunu da alalım. Oo, burayı da açtık. Bir sürü şey istiyor. O kadar paramız yok.
Ben Beyblade tanım, Beyblade.
Hepsini yavaş yavaş teker teker alacağız arkadaşlar. Ay, çiçeğe bir sürü para verdim ya.
<laughs> Evin küçücük bir şey olmuş, fındık.
Evet, evim çok küçük canım.
Fındacık. Aynı bizim şu ayaklarımızda küçük parmaklarımız gibi olmuş.
Aa, duydunuz mu arkadaşlar ya? Benim evime ne dedi? Bunu da aldım.
<laughs>
Hadi sen de gel bakalım benim evime. Yakından bak.
Yok, bakmak istemiyorum.
Bunlara çok fazla para istiyor arkadaşlar.
<laughs>
Evet, şunu alabiliyorum şu anda. Ve evet, şimdi aynalarımızı da alıyorum teker teker.
Evet.
Bunu da aldım.
Alıyoruz. Arkadaşlar.
500 param kaldı.
Bir berber bir berber ne demiş?
Bir berber bir berbere ne demiş? Ne demiş Arda, sen söyle.
Birlikte bir berber kuralım demiş.
Evet, gel beraber bir berber kuralım demiş.
<laughs> Öyle demiş aynen.
Evet. Hadi gel beraber bir berber kuralım Arda.
Evet. Tamam, geliyorum.
Evet, şunu da alırsam sanırım buraya da müşterilerim gelecek. Bilmiyorum, şu anda param yok. Evet, şimdi geldi param. Paramı alayım.
Aa, ben evime kapı aldım anne.
Alamadım. Aldım.
Kapı kapı.
Kapımı aldın.
Uhu. Uhu. Kapı derken zincir aldım.
Ya benim daha kapım yok.
Zincir almadım ya, ölmezsin.
Ya. Ölmez miyim, emin misin?
Evet, eminim. Doğru da söylüyorum.
Bunu da alalım. Şunu da alıyorum. Geleceğim az sonra senin evine bakmaya. Ama sen daha gelip de benim evimi görmedin.
Tamam. Az sonra gelip de görürüm.
Hadi gel.
Az sonra olsun.
Oo, bunlara çok fazla para istiyor. Bunları şu anda alamayacağım. Neden gülüyorsun? Yine hain planların var değil mi?
<laughs> Evet.
Şunu da alalım. Buraya neden müşteri gelmiyor?
<laughs> Senin müşteriler sana küstü.
Küssünler.
Hadi diğer arkadaşlarımızın evine de bakalım.
Hadi gel. Ortak bir noktada buluşup da birlikte evleri gezelim. Bakalım başka kimler neler yapmışlar.
Evet.
Gördüm seni, gördüm. Merhaba, gördüm seni.
Adamın evine giden kazanır.
Ama sen oraya çok yakındın. Sen kazanırsın hemen. Ya Arda hile yaptın. Neyse hadi ben de geldim.
<laughs> Sen kaybettin.
Oo.
İkinci oldun yani.
Şuralara bakar mısınız?
Evet, bakar mısınız?
Hepsi çalışıyor.
Adamın sahibi de kırmızı tişörtlü.
Evet.
Bir de tel renkli.
Selam.
Selam.
Çok güzel yapmışsınız burayı. Şuna bak kocaman. Hepsi gidiyor ve bir sürü de para alıyorsunuz. Ay ay ay, çekilin çekilin müşteriler, çekilin.
Adam şoka girdi bizi görünce. Annem, adam şoka girdi.
Evet, adam şoka girdi. Hey dostum, iyi misin? Sakin ol lütfen. Sadece öyle gezmeye geldik. Bakmaya geldik ya, korkma.
Seni korkutalım mı? Hadi gel Arda, çıkalım buradan ya. Adam donmuş. Yan tarafa bir gidelim. Geliyor musun? İlk giren kazanır. İlk ben girdim.
Benim evimi.
Aa, bu da tıpkı benimki gibi. Küçücük, daha yeni yapmış. Merhaba. Merhaba. Ay bu da donmuş. Hiç hareket etmiyor.
Evet arkadaşlar, donup durmayın.
Ben geri tekrar kendi evime doğru gidiyorum şu anda.
Evet.
Şunları da bir alalım. Evet, seni de alalım. Bütün malzemelerimizi alalım.
Evet.
Aa, sana param yetmedi.
Hangi müzik güzel ya?
Bu müzik güzel şu anda.
Tam şaka girdi, bir şey söylemiyor.
Paralarım bitti. Paralarım geldi. Şunları da hemen alalım arkadaşlar. Tamamlayalım. Aldım. Çiçeğimizi de aldım. Su damacanamızı da aldık. Susayanlar buraya gelip de su içebilirler.
Evet. Hadi bunları şimdi içimizden hayal edelim.
Hadi ne güzel müşterilerim gelip de gidiyor.
Ben daha evimi bulamadım mı ki evini genişleyeceksin?
Benim evimi hala bulamadın mı?
Yok, Arda'nın evini bulamadım.
Arda'nın evi nerede acaba? Arda şu anda kendi evini kaybetti. Aa, bu arkadaşımız da dükkanı yeni açmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arda'nın evi nerede acaba? Arda, senin evin nerede? Ya çocuk gezerken evini kaybetti. Hadi arkadaşlar hep birlikte toplanalım ve Arda'nın evini bulmasına yardımcı olalım.
Evet, siz de böyle birisinin evini, birisi evini kaybederse siz de onu yardımcı olun. Bunu hiç unutmayın.
Evet, bunu hiç unutmayın.
Sakın unutmayın. Sakın unutmayın yani.
Yardımlaşalım arkadaşlar.
Yardımlaşalım.
Sen neredesin? Sen burada aşağıda mısın? Çık bakalım oradan ya. Çık. Ne işin var senin oralarda? Şurası mı acaba senin evin?
Burası.
Ben buldum canım. İşte girebilirsin evine.
Ben buldum.
Paraların birikmiştir. Al bütün malzemelerini. Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Güle güle.
Ay, yere düşüyordum. Çok korktum. Şuradan dönüyorduk.
Dedim sadece.
Ay, ağaca çarptım.
Hey, çarp.
Çarptım, çarptım.
Çarp çarp çarp.
Bu ne? Şunu da alalım.
Sen biraz sonra insanlarımı genişletirsem, yani müşterilerimi, sen gününü görürsün.
Asıl sen görürsün.
Asıl sen görürsün.
Asıl sen göreceksin.
Asıl sen görürsün.
Hayır sen.
Hayır sen.
Ben şimdi bir sürü müşterilerim geliyor. Hay 10.000 istiyor. 10.000'im yok.
Ha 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 ha. Ay.
Evet, seni alabilirim.
Seni de alabilirim. Bakalım sizler ne dersiniz? Seni de alabilirim. Şunları da almam lazım arkadaşlar.
Eğer paralarımızın şu benim iki tane param 10 olmadı ya. İki tane param arkada 10 oldu. Şu dört tanesi de olunca herhalde oyunu sen kazanıyorsun ve taç takıyorsun.
Sanırım olabilir. Oyunu kazandıktan sonra büyük taç mı verecekler?
Öyle bir oyunu yapın. Bence vermez ya, yapın.
Evet, bunu da aldım. Şuraya bakın, bir sürü.
Evet.
İyi çalışıyorlar mı? Bir bakalım şunlara. Oo, şu kız saçlarını çok beğendi. Bunlar da harika. Yeni müşterilerimiz geliyor. Evet, şunu da alalım. Yine param bitti. Ve Ardacığım, sen diğer videomuzda göreceksin. Bu defa birinci olan kişi ben olacağım.
Evet.
Yalnızca bir defaya mahsus birincilik senindir. Ben bu kadarla yetinmeyi tercih ediyorum.
Evet.
Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Güle güle.